Evet arkadaşlar merhaba, bugün Ahmet.
Her an her şey olabilir usta.
Bugün sizlerle birlikte futbol yapacağız. Arsenal Paris maçı var. Şampiyonlar Ligi.
Sol köşe kaldı. Şimdi istediklerim oldu işte.
Barcelona'da Inter'le var. Onları yapacağız bugün.
İki köşelerde kurtarışları yaptı, kafası karıştı.
Nasılsın İsmail? İyiyim abi.
Bas çalımı gel.
Aa. Uy, o ne gol be.
Harry Kane! Harry Kane aynı noktaya gitti top. İşte bu. Gel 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 gel. İşte bu be.
Evet arkadaşlar.
Aynı golü attık. Kaleci kımıldayamadı bile. Birebir yaptık arkadaşlar. Vurduğum nokta da aynıydı. Tam oradan vurdum değil mi?
Evet arkadaşlar. Daha yeni yeni başladık ya. Maça gireceğiz. İlk Inter şey maçını yapak. Inter Barcelona. Biz nereye girdik? Yanlış yere mi girdik? Serie A işte. Ha, İtalya Serie A yazıyor. İsmail yapma bak, dur, elim çarptı senin yüzünden. İlk bu maça bak. Ben tabii ki de İtalya tutacağım. Ya, bu altı dakika idaredir ya. Maç bilmiyorum ya. Bu ne oldu? Üç. Mükemmel ikisi de. Bizim kadro güzel. Onların ikisine bakak. Lamine Yamal nerede? Aa, yedeklerde Daniel Lamine Yamal. Bizim kadroda şey var. Şu var. Ondan sonra Di Marco var. Skriniar yok abim. Skriniar Fenerbahçe'de. Bugün de yetmiş sekizlik kardeşimiz oynuyor. Hakan oynuyor muydu?
Oynuyor abi.
Oynuyor muydu? İnşallah yetiştiririz ya. Ve maçımız başladı. Bastoni. Barella. Oy. Barella'nın haftası iki gol. Evet arkadaşlar.
İkinci golünü attı. Beleşçi Correa. İnşallah gerçek maçta böyle olur. Barcelona elensin. Barcelona'yı da seviyorum da ne bileyim ya. İyi takım zaten. Eskiden kazanıyor, bıraksın da başka kişiler kazansın. O Correa. Hat-trick yaptı çocuk, hat-trick. Ben sevinci ne yapacak? Bunun üçüncü golünü attı adam. Hat-trick be.
The goal scorer for Inter after thirteen minutes, number eleven.
Evet arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. B J K bin dokuz yüz yani benim kanalıma. Ben de B J K bin dokuz yüz üç. Benim kanalım. Carlos Augusto. Ah. Ne? İsmail yapma abisi. Correa. Hakan baba sen oyunda mısın? Seni şuraya çek. Şimdi kadro biraz düzelsin. Bir de şöyle oynat bakalım. Bu nasılmış? Hakan'ı biraz ileride oynatacağım yerde. Bastoni, Correa, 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 Correa. Aa, orta açmıştım galiba ben. Ne yapmıştım ki? Unuttum. Orta açmıştım ya. Şöyle bir şey yapmıştım. Benim topu şöyle. Lautaro. Lautaro, Lautaro. İçeri çevirdi. Ah.
Two added minutes has been indicated.
Evet arkadaşlar. üç sıfır yeniyoruz. Arkadaşlar onlar daha iyi oynuyormuş. Biz yeniyoruz ama. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. O kadar çok atak yapacağız ki. Hadi Korea, Korea. Ya çekti. Hakan. Ne yaptın Hakan? Hakan! İsmail de kardeşim diyor ki Trossard direkt. Hakan. Şu an maçın oyuncusu Korea mıdır nedir? İçeri mükemmel bir orta. Augusto. Pavard dersin ona. Barella. Hakan. Lautaro Martinez. Hadi bakayım.
The goal scorer for Inter after sixty-two minutes is number ten, Lautaro Martinez.
Oğlum kaptan tabii ki de şey. Hakan değil mi kaptan?
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Kaptan Hakan. Yok yok Martinez olmaz. Ben değiştireyim ben. İsmail Mehmet telefonu git istersen.
Ne oluyor oğlum? Deprem mi var? Arkadaşlar özür dileriz. İsmail ne oldu abi? Arkadaşlar çok özür dileriz. Çok kısa bir ara. Başlayalım. Tamam bırak onu, bırak bırak. Kapat. Uğraşma onunla İsmail. Anne zil çalıyor, ötüyor zannediyorum ya. Dışarıdan ötüyor zannediyorum. Şey oluyor diyeceğim zannediyorum. Deprem oluyor. Bir bakıyorum şeylere sallanmıyor da. Sizin taktiğiniz. Hmm, Martinez.
Abi annemler uzak yere gitti.
Abi annemler gitmedi. Arkadaşlar özür dileriz. Ufak bir ara verdik. Ben boş ver oğlum, onu ararım ben birazdan. Alexander Bastoni. Martinez. Lautaro Martinez.
The goal for Inter after seventy-five minutes is number ten, Lautaro Martinez. Substitution in progress.
Arkadaşlar bir şey yapacağım. Tehlikeli olacak. Durun. Ee, Arkadaşlar ben atarım onu. Kötü oldu ama neyse. Acerbi. Gel abi. Pavard. Pavard. Darmian. Lautaro Martinez. Arkadaşlar.
Four added minutes has been indicated.
Correa.
The goal scorer for Inter, number eleven.
Ve maç bitti. Correa, Lautaro, Nicola, Mkhitaryan, Sommer.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
on sekiz adet Hakan Ivanovic. Bunlardan beni oynayan en kötüsü hangisiydi? Kaleci. Evet, kaleci, kaleci bir kadar yapmadı. Victor, Lamine Yamal'ı yok mu? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, görüşürüz.